Çin'den gelen fiyatların ödenmesiyle ilgili Atatürk'ün ödediğini,
Fiyatı, fiyatı değil. Biz hiçbir şekilde hiçbir kitten, hiçbir laboratuvar testinden ücret almıyoruz, almayacağız, alanlara da izin vermeyeceğiz.
Çin'den getirilen bu kitlerin Atatürk'ün daha önce e, ödediğine dair e, tamam.
Yok, öyle, öyle bir durum yok. Evet. Yani biz gelen kitlerimize, aldığımız kitlere kendimiz paramızı vererek alıyoruz. Bunu açıkçası ilaç dahil olmak üzere kendimiz ücretini vererek alıyoruz. Evet.